Türkiye ve dünyadan net haberler kanalı Basıntürk TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Son zamanlarda Kanal İstanbul projesi epeyce konuşuluyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Haziran ayı sonunda projenin temellerinin atacağını duyurdu. Fakat bu projenin destekçileri olduğu kadar karşıtları da oldukça fazla. Biz de bugün halkımıza bu karşıtlığın neden olduğunu soracağız. Bakalım nasıl cevaplar gelecek, hep birlikte öğrenelim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Merhabalar, Kanal İstanbul Projesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani çok fazla olumlu düşünmüyorum. Çünkü yani bu CHP'nin hazırlamış olduğu bir tane böyle 15-20 tane başlıktan oluşan bir şey vardı. Kitapçık vardı. İçinde bütün olumsuzlukları anlatıyor. Yani ben ondan yani şu an ben 19-20 yaşındayım. Geleceğim için çok saçma bir seçim olduğunun farkındayım. O yüzden kesinlikle bunun olmasını istemiyorum. Yani buradan da
Neden peki? Somut bir örnek verirseniz.
mesela herhangi bir neden. İstanbul zaten yarımada ülkesi. Yani üç tarafı denizlerle kaplı ama bu Kanal İstanbul yapıldığı zaman dört tarafı da denizlerle kaplı olacak. Ada kıvamına gelecek. Mesela bir deprem oldu diyelim. Deprem olduktan sonra insanlar kaçacak, bir şeyler yapacak, bir yerlere gitmek isteyecek ama her tarafı çevrili olduğu için ya tünellerle gidecek ya köprülerle. Köprünün yıkılmasıyla ne bileyim insanlar orada mahsur kalacak vesaire. Bir sürü mesela okumuştum hatta 150 bilmem kaç tane hastane yapılabilmiş o parayla. Ya da bir de şey diyorlar. Gemi trafiği oluşuyormuş. Gemi trafiğini rahatlatmak için de yapılıyor diyorlar. Ama zaten gemilerde kazaların nedeni %90 ihtimalle şey oluyor. Geminin arızasından dolayı oluyor. Ama herhangi bir şekilde trafikle alakalı çok az oluyor. Bundan 1000, 1800, 1900 bilmem kaçlarda olmuş bir tane patlama. Bir onu duydum yani. Onun dışında hiçbir trafik kazası duymadım gemiyle alakalı.
Merhabalar, Kanal İstanbul Projesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kanal İstanbul kesinlikle yapılmalıdır. CHP zihniyeti her şeye karşı çıktığı gibi buna da karşı çıkıyor.
Neden peki karşı çıkıyorlar?
Neden karşı çıkıyor? Dış güçlere hizmet ediyorlar o yüzden. Yerli ve milli olmadıkları için. Yerli ve milli düşünen Kanal İstanbul'a karşı çıkmaz. Bu CHP'li bir medyanın Facebook'ta bir araştırma yapmış. Kendisi CHP'li, %55'e %45 çıkmış. Yani algı yönetimi yapıp değiştirmesi <laughs> lazım aslında. 55 istemezlikçi, 45 isterikçi demesi lazım. O da şaşırmış yani. 55 Onun istatistikinde 55'e 45 çıkmış. Ama ben daha yukarıda olduğunu zannediyorum Kanal İstanbul'u isteyenlerin.
Peki sizce ülkemize faydalı olur mu yapılması?
Kesinlikle faydalı olur. Çünkü 100 sene evvelki Boğaz'ın şeyiyle 4 misli 5 misli rakamsal olarak artmış gemilerin geçimi. Gemiler geçerken zaten bir Independa Romen gemisi yanmıştı. Aylarca yandı Boğaz'da. Patlama olmuştu. Ben Bakırköy'de oturuyordum. O gündüz gibi olduydu her taraf. Onu yaşadım yani bizzat. Daha sonra mesela çeşitli zamanlarda kazalar meydana geldi. Kıyılarda bir kıyıdaki şeylere ne deniyordu? Onlara çarpmış falan filan. Çeşitli sıkıntılar olabiliyor. Bunları önlemek için sonra biz para kazanamıyoruz. Boğazlar geçişlerden para kazanamıyoruz. Para kazanmamız lazım. Panama kanalı olsun, Süveyş kanalı olsun, oradan adamlar para kazanıyorlar. Yılda mesela 10 milyar dolar kazanıyor. Biz de bir 10 milyar dolar iyi para yani. Biz de bunu kazanabiliriz. Efendim depremi tetikliyormuş, bilmem neymiş, sudan bahanelerle engel olmaya çalışıyorlar. Onların maksadı zaten dışarıdaki bizim ilerlememizi istemeyenler böyle bir görüşe hakimler, bu görüşe hakim oldukları onları seslendiriyorlar. Başka bir şey değil. Kanal İstanbul ne de faydalıdır, her yönden faydalıdır.
Merhabalar, Kanal İstanbul Projesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Söylesen önce.
Yani güzel olur, iyi olur bence.
Sizce ülkemize faydalı olur mu?
Ya ülkeni mahvettiler ya. Yeter artık ya.
Neden karşı gelenler karşıt peki, onu biliyor musunuz?
Ya onu bilmiyoruz da her şey güzel olacak denildi bir ara. O zamandan sonra yani ne oldu? Gençlik bitti ya.
Ya gençliğin şu haline bakar mısınız ya? Ne hale gelmiş gençlik ya.
Ne yönden bitti mesela?
Ülkeyi mahvettiler ya.
Somut bir örnek.
Ya
Şu LGTB'ymiş falan. Ya onlar ne ya? Az önce bir tanesini gördüm, bağırdım.
Ya ekonomi çok kötü öncelikle. Çakma saatle geliyoruz. Elimizdeki şu saate bak ya. Harbi çakma ya.
Kırık yani, paramız yok.
Ya para yok ya. Erdoğan mahvetti zaten <laughs> ülkeyi.
<laughs> Yok yok, Erdoğan kraldır.
Dolar zaten uçtu zaten. Ne yapacağız bilmiyorum yani.
Merhabalar, Kanal İstanbul Projesi ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle destekliyorum.
Neden?
Çünkü bu proje ile Türkiye ekonomisine daha fazla bir katkıda bulunacak. 40 yaş altı olduğum için ki özellikle söyleyeyim, Hani Lozan Antlaşması'na tutun, Mondros Ateşkes Antlaşması'na kadar tüm konulara hakim olduğumu da çok iyi biliyorum ama bu ki biliyorsunuz kendi boğazlarımıza geçişlerde hiçbir gemiyi kontrol edemiyoruz. Herhangi bir ücrete dahil alamıyoruz ve eski oranla gemi geçiş sayısı da arttığı için yeni bir boğaza ihtiyacımız var. Bu bir devlet projesidir. Siyasi bir malzeme olmamalı. Desteklememiz gerekir diye düşünüyorum.
Peki karşıt olanlar neden karşıt?
Siyasi. Tamamen siyasi. Hepimizin siyasi bir tarafı var. Ben de dahil olmak üzere. Lakin olaya siyasi değil, milletçe ve devlet projesi olarak bakmamız gerekmektedir. Yani bu sebepten dolayı bu projenin tüm halk tarafından desteklenmesi gerekmektedir.
Merhabalar, Kanal İstanbul Projesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle merhaba. Şunu söylemek istiyorum. Şimdi bir yandan ülkemizin ticareti, ekonomisi gelişmesinin dışında bir yandan da doğaya zarar verecek. Hayvanlar işte vesaire zarar görecek. Ekonomi anlamında iyi bir şey olsa da hani doğaya zarar vermesi açısından bence yararlı olacağını düşünmüyorum. Sonuçta yani o kadar can hayatını kaybedecekken sadece para uğruna bir şeylerin yapılması hoş bir şey değil. Ki bizim ülkemiz zaten paraya daha çok önem verdiği için günümüzde de. Hani özellikle mesela turist, hani akşam 10'da sokağa çıkma yasağı var. Şöyle bir örnek vereyim. Geçen gün 10'da dışarıdayım diye ceza yedim. Ancak bu etrafımızdaki turistler yemedi ceza. Neden? Çünkü ülkemize katkı sağlıyorlar. Ben doğru bulmuyorum bu projeyi kesinlikle.
Karşıt olanlar neden karşıt sence?
Karşı olanlar yani tarım mesela adam çiftçi tarım yapıyor orada. Artık tarımını yapamayacak, hayvanları yaşayamayacak, can verecek. Bu adam şimdi ekonomisi çökecek. Şimdi bir yandan şunu düşünelim. Ülke gelişirken o adam işsiz kalacak. Reva mı bu? Hani güzel bir şey mi? Değil. Yani ben olsam ben de istemezdim yani.
Merhaba, Kanal İstanbul Projesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok olumlu düşünüyorum. Türkiye'nin geleceği için siyasi olsun, ondan sonra yatırım olsun. Çok faydalı bir şey yani.
Sizce?
Çok istiyorum.
Tamam. Sizce Kanal İstanbul karşıtlığı neden? Karşıt olanlar var.
Karşıtlığı siyasi olarak. Başka bir nedeni yok yani. Siyasi karşıt olduğu için Kanal İstanbul'a karşı duruyorlar yani.
Kanal İstanbul'la ilgili ne düşünüyorsun?
Fuzuli bir şeydir yani tasarruf. İstanbul'da boğaz var, körfez var, bilmem ne var. Ondan sonra böyle bir kanal açmanın hiçbir anlamı olmadığını düşünüyorum. Ve çok ileride çok büyük sorunlar yaratacağını düşünüyorum.
Ne gibi sorunlar mesela amcacığım?
Ne gibi sorunlar? Biz deprem bölgesindeyiz efendim, İstanbul. Efendim bu böyle bir kanal açmanın bir anlamı var mı? Masraf, bu kadar masraf, bu kadar kıyamet bilmem ne falan filan. Ben karşıyım yani.
Kanal İstanbul Projesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Destekliyoruz.
Neden?
Neden? Neden kız?
Ne bileyim neden. Bana bir soru sormuyorsunuz ki.
Karşıt Kanal İstanbul projesiyle ilgili soru soruyorum. Ne düşünüyorsunuz? Böyle bir proje olduğu açıklandı biliyorsunuz.
Ha, Tayyip Erdoğan'ın yaptığı şey mi?
Evet, projede.
Destekliyoruz.
Peki sizce karşıtlığı neden? Karşıt olanlar da var.
Karşılığı neden, neden, neden? Neden peki Kader?
Ben de bana sormuyor ki, kadın sana soruyor.
Ben de sana soruyorum. Bazı bu soruları bilmiyorum. Sor bakalım, sorsun, söylesin.
Her şeyi ona mı soruyorsunuz?
Evet, ben ona soruyorum.
O zaman. <laughs> Peki ülkemiz için faydalı olur mu bu proje?
Vallahi bilmiyorum, olmaz herhalde ya. Ben öyle umuyorum.
O zaman niye destekliyorsun oğlum?
Tamam, teşekkür.
Destekliyorum ama olmaz, neden? Ne bileyim yani, fakirler var. Ondan sonra dışarıda yatanlar var. Bunları destekliyorum. Öyle değil mi? Ondan sonra parasızlık var, pandemi var. Pandemi sürecinden çalışamıyoruz. Bak 2 tane çocuğumuz var.
Allah bağışlasın.
Burada su satarak geçiniyoruz. 3 aylık kiramız geldi. Ama ne yapacağız bilmiyoruz. İşsiziz yani.
Merhaba, Kanal İstanbul Projesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hiç güzel düşünmüyoruz. Hiç yani doğru bir şey değil. Yani Kanal İstanbul ne ki yani? Hani bilmiyorum, hani güzel bir şey olmayacak düşünmüyoruz. Ve hani Kanal İstanbul olana kadar fabrikalar kurulsun. Fabrika yok. O kadar millet aç.
Marmara bitecek ya.
Açta.
Marmara'yı yok edeceğiz.
Evet, dediği gibi Marmara yok olacak.
Ondan sonra bilim adamlarından konuşmadan kafasına göre yapıyorlar. Acaba Marmara biter mi, bitmez mi? Bu kadar 16 milyon kişi var. Marmara olunca ne olacak? 21 milyona rast gelecek.
Ya İstanbul'u bitirecek. İstanbul'u bitirecek. Yani hiç gerek görmüyoruz.
Susuzluktan.
Dedik, susuzluk çekeceğiz. Yani çok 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 yani şey değiliz, memnun değiliz. Yani üzülüyoruz. Kanal İstanbul olacak diye düşün. Millet o kadar aç, susuz, açlık sokaklarda. Milletin ekmekle şey yapacağına, millete şey yapacağına, milletin elinden şeyini yapıyor. Yani bu imkansız bir şey. Düşünmüyoruz. Hiç hani tanıdık komşularım bile kimse çevremdekiler düşünmüyor.
Kanal İstanbul Projesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kanal İstanbul projesi nasıl oluyor dedi.
Su yolu yapacaklar biliyorsunuz. Tayyip Erdoğan açıkladı bununla ilgili. Duyurdu yapılacağını.
Tayyip Erdoğan ne yaparsa iyi yapıyor. Katlanıyorum. Ne yapıyorsa iyi yapıyor tabii. Tayyip Bey ne yaparsa iyi yapar. Kötünün iyisi Cenab-ı Allah da başımıza eksik etmesin. Düşündüğümüz de budur.
Peki karşıt olanlar var. Neden sizce?
Efendim?
Karşıt olanlar var bu projeye. Neden sizce?
Karşı olanlar mı?
Onlar kendini tanımıyorlar, bilmiyorlar ya. Yani üç bira içmiş, serhoş olmuş. Samimi konuşuyorum. Zaten onlar bugüne kadar Türkiye'nin geline baktığımız zaman 3-4 kişi geldi. Bir Adnan Menderes geldi, Turgut Özal geldi, Muhsin Yazıcıoğlu geldi. Bir de Tayyip Erdoğan beyefendi geldi. Bugüne CHP baktığımız zaman Atatürk'ten tut şimdiye kadar bir çivi çakmışlar mı bir yere? Çaktığı bir çivi var mı bir yerlerde? Hayır. Yani şimdi İmamoğlu her şey iyi olacak dediler. Ne iyi oluyor? Her gün zam. <laughs> İyi olan bir şey var mı? Yok. Bulamaz. Çünkü CHP'nin içine girdi mi zaten bitmişiz. Yine Cenab-ı Allah bana başımıza eksik etmesin. Kötünün iyisidir. Ha, illa ki kötü tarafları var, yanındakiler yiyorlar. Ama ben kendisini seviyorum. Yani kendisi iyi bir insandır.
Kanal İstanbul'la ilgili ne düşünüyorsunuz? Kanal İstanbul projesi.
Yani çok fazla bir şey bildiğim yok hakkında ama ne getirir ne götürür faydaları hakkında çok bir bilgim yok. O yüzden sağlıklı bir cevap vermem <laughs> doğru değil.
Tamam. Peki karşıt olanlar var. Sizce nedendir karşıt olmaları?
Yani ülkeye getirecek ek maliyetler yüzünden olabilir. Zaten ülkenin durumu ortada. Rant, belki rant sebebiyle istemiyor olabilirler.
Kanal İstanbul nedir biliyor musunuz? Kanal İstanbul projesi.
Proje abi, bir proje.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ha, bence güzel bir şey. Yani benim tercihimde iyi bir şey.
Karşıtı olanlar var. Neden sizce?
Yani bilmiyorum. Yani devlete düşmanlık olabilir. Yani devleti batırmakla alakalı, devleti çökertmekle ilgili. İnsanlar desteklemiyor böyle projeleri.
Ülkemize faydalı olacağını düşünüyor musunuz?
Bence olacak. Hem İstanbul'un trafik yoğunluğu açısından çok yardımcı olacak. İstanbul çünkü çok yoğun bir ülke. Yani şehir, ülke diyorum pardon. Çok yoğun bir şehir. Yani o yüzden bence yararlı olacağını düşünüyorum.
Kanal İstanbul'la ilgili ne düşünüyorsunuz? Kanal İstanbul projesi.
Ne söyleyeyim? Bana göre lüzumsuz.
Neden peki?
Şehir zaten görüyorsunuz. Yani çok kalabalık bir nüfusu var. Yerliden fazla yabancı var. Yani oraya da 500 bin, 600 bin nüfus olursa ne olacak? Yani taşıyabilir mi bilmiyorum. Şurada yani bir müsilaj oldu diye ortalık ayağa kalktı. O zaman ne olacak? Nasıl yönetilecek yani İstanbul? Bilmiyorum. Benim düşüncem, ben 50 yıldır buradayım ama yani İstanbul'un bu kadar harap olduğunu hiç tanık olmadım. Yani eskiden daha güzeldi. Her koya gittiğimizde, her yere gittiğimizde denize girebiliyorduk. Mesela şimdi İstinye'de bile denize girilecek yer yok. Orası da olursa bilmiyorum. Nasıl bir amaç, nasıl bir şey. Bir fikrim yok açıkçası ama güzel olmayacak gibi geliyor. Oradaki tarım toprakları varmış. Bugün mesela birini dinledim şeyde, başka bir kanalda. Orada emlakçı konuşuyor mesela. İşte bu kanalı için yapmıyoruz da bu köprüyü. Hani zaten yapılacakmış üçüncü köprü dolayısıyla o köprü. İşte falan filan diye bir şeyler kafasına göre. Memleketin sahibi biz değiliz yani, başkaları. Hani biz sadece oy verdiğimiz gün bizi hatırlıyorlar. Geride ne yapıyorlarsa yapıyorlar.
Kanal İstanbul'la ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne düşünelim? Kanal İstanbul yanlış bir olay. Bu anda ekonomi kötü. Yani bu anda insanlara destek verilmesi gerekir bence.
Neden yanlış sizce?
Yani bu anda ekonominin ne olduğu belli değil. Oraya yatırılacak para, bu kadar işsiz insanlar var. Yani hala çıkarılacak bu kadar aç olan insanlar var. Yanlış mıyım? Yani onun için yanlış bence.
Merhabalar, Kanal İstanbul projesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kanal İstanbul projesi. Hiçbir bilgim yok. Haber izlemiyorum ben.
Peki yapılsa faydalı olur mu?
Nasıl bir şey anlatın, belki bir şey anlarım.
Bu su yolu yapacaklar. Recep Tayyip Erdoğan açıkladı yapılacağını.
Ha, gemiler falan.
Aynen.
Ülkemiz için tabii faydalı olur. Ben birkaç kişiden duymuştum bunu. Güzel olur bence ya.
Karşıt olanlar niye sizce karşıt?
Karşıt olanlar ülkemizin gelişmesini istemiyorlar ki. Ha, bunlar bir nevi şeyler, hasıtlar. Hani bir ülkede bir şey yapılıyorsa buna hasıt gelen insanlar, dediğim gibi kıskanç insanlar, işte istemeyenler falan filan, faşistler. Budur yani. Yani ne kadar da bilmesem de bir şey yapıldığı zaman bunu saygı duymaları lazım ve destek çıkmaları lazım bir halk olarak.
Merhabalar, Kanal İstanbul projesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Fuzuli bir şeydir diye düşünüyorum. Yani onca gençler işsizken, onca ekonomik durum Türkiye'de dibe vurmuşken, onca insanlar zor durumdayken böyle bir kanalın yapılması tamamen zenginlerin, devletin ya da devlet adamlarının işine gelir, bizim işimize gelmez. Bence önce bir gençliğe, işsizliğe el atsınlar.
Merhaba, Kanal İstanbul projesi ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Olumsuz düşünüyorum ben.
Neden?
Ya sonuçta ülkemiz deprem ülkesi. Hani hele ki İstanbul Boğazı. Yani bu parçalara bölündüğü zaman daha da çok bu riski yaratıyor. Bu yüzden hani istemiyorum ben.